Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte restoran oyunu oynuyoruz. Bugün restoran oyununda bakalım ne yapacağız, ne yapacağız, bakacağız. İsterseniz hemen videoya geçelim arkadaşlar. Dans ederek başlamak istemiştim arkadaşlar. Bir kere de böyle başlayayım dedim. Arkadaşlar ben siz yokken bayağı bir geliştim ama üzülmeyin. Size de göstereyim. Yalnız arkadaşlar bakın şimdi. Dit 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 dit. Bakın arkadaşlar beşinci kat. Ama sıkışık olduğuna bakmayın. Çünkü daha çok müşteri gelsin diye. Yani sıkışık olsun olsun dedim yani. Çünkü zenginler hep böyle yapıyorlar. Ben de o yüzden öyle yapayım dedim. En son buraları düzenleyecektim siz de görün diye. Buraları düzenleyeceğim arkadaşlar. Hemen şunların hepsini silerim. Ama pişirirken de silmek istiyorum. Arkadaşlar dur, turuncu şeyi silin. Şimdi arkadaşlar burayı düzenleyeceğiz. Şunları da silelim. Üzgünüm. Heh, şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şu bulaşıkları şuraya yerleştirelim. Hop, hop, hop. Ocaklarımız. Aşçı şeylerimiz. Bura bence güzel oldu. Hatta arkadaşlar durun şuradan bir sıra sileyim. Bu bütün sırayı sileceğim arkadaşlar. Yalnız ben turuncuları da siliyorum. Şu turuncular. Turuncular neredesiniz? Heh, buradalar. Burayı da altını turuncu yapmak isterim. Tamam. Şimdi hemen şu sırayı silmeye daha başlayalım. Bu sefer çok dikkatli yapıyorum çünkü şey alttaki sırayı silmek istemiyorum. İstemiyorum yani. Arkadaşlar ee, sesimi, sesini neden çekmedim diye sorarsanız çünkü ee, şey yapmıştım. Mikrofonum bozulmuştu. O yüzden yeni mikrofon. Hatta ben bunu zor parkurda söylemiştim. Siz ee, onu izlemediyseniz eğer hemen izlemeye başlayın videolarım arasında ama karmaşık konuştuk. Neyse. Arkadaşlar hemen bu mutfağı hazırlayalım. Ama çok sıkışık yaptık. O yüzden bir daha sileceğim. Abi ben de kaç kere sildim acaba? Çok merak ediyorum. Abi Ha, ha, tamam tamam tamam. Tamam, bu üst kat boş kaldı. Şu, şu garson max seviyede galiba, bilmiyorum. Şöyle. Şimdi şuradan seçelim. Ha, şimdi geniş mutfağımızda şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar şöyle fırınlarımız. Abi bizim fırınlar da çok güzel gerçekten. Hemen şu bulaşıklarımızı da koyalım. Nerede bizim bulaşıklar? Hı. Of. Abi mutfak çok geniş oldu gerçekten. Bunu hiçbir yere koyamıyoruz. O yüzden bu burada dursun. Şunlar da yedik e, ocaklarımız arkadaşlar. Belki bir yere bir, bir tanesi bozulursa bunları kullanırlar. Yani şöyle. Hatta durun şunları bir silelim hatta. Çok güzel bir yere kuracağım şunları. Heh. Abi burada müşteriler geçiyor değil mi? Tamam, o zaman şuraya döndürelim. Şurada olsun artık. Hı. Tamam. Altta bir şeyler kaldı. Onları da şu kaktüsleri nereye koysam? Neyse, bu kaktüsleri koymayalım buraya. Bence güzel oldu bura. Şuralar, bura bence güzel. Ben beğendim. Şunu silelim. Çünkü o fazla. Şöyle bir yer bırakalım. Arkadaşlar bu arada ıı, bu mutfağı tamamen siyah yapacağım. O yüzden gidip birazcık ne gelmiş arkadaşlar? Ne gelmiş ben okuma yazmayı bilmiyorum. Abi kim geldi? Dördüncü katta mısın? Kaçıncı kattasın? Burada mısın? Buraya hiç oturmuyorlar. Burada mısın? Ya kim geldi bilmiyorum da. O zaman son kat bu. Burada mısın? Hiç. Aa, Noel Baba.
Ama kaçıncı kata çıktı işte. Birinci katta yok. İkinci katta yok. Üçüncü kata bakıyorum. Şöyle hızlıca. Yok. Dördüncü katta da yok. Burada hiç kimse yok çünkü. Şu beşinci katta. Abi daha yeni çıkmış. Ben de diyorum ki bu Noel Baba. Üf. Yakıyor gerçekten. Dördüncü katımız. Üçüncü katımız. İkinci katımız. Ve son katımız da. Sonra en tepeye çıkacağım. Çıkalım. Beşinci kattayım. Bizim Noel Baba burada. Pizzasını yiyor. Şöyle bir konforluyu alalım. Buyurun. altı yüz. Yani çok da fazla gelmedi. Şimdi kalktı gidecek. Buraya bırakmış. Başka. Şurada var. Tabii. Burada, şurada. Dur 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 dur. Şurada. Başka bir yerde yok. Şimdi gidip hemen siyahlardan alalım. Hatta şunları satarım çünkü onlar işe yaramıyorlar. Hemen satıyorum. Tamam. Tamam. Dur dur dur. Abi bunu değil, bunu değil, bunu değil. Bunu değil. Bir tanesinin yedi para. Şu koltukları satalım. Koltuklar lazım değil. Bunlar da lazım değil. Şunu da satalım. Tamam. Şimdi hemen gidip siyahlardan alalım. Siyah siyah neredesin? Siyah siyah. En sondaymış. Şimdi seksen beş seksen beş harcıyoruz. Hatta dur. Şöyle üçlü üçlü alalım. Allah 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 Allah. Allah Allah. Abi coştu gerçekten. elli iki tane almışız. Bakalım yetecek mi? Yetmezse azıcık daha alırız. Fazlasından yeter mi bilmiyorum da.
Yalnız bu fırınları sileceğim arkadaşlar. Buradaki turunculukları siliyorum. Of abi. Şu, şu an efsane olacak ama silmeme bakmayın. Şimdi burayı temizleyelim. Tamam, burayı boşaltıyoruz. Boşalt, boşalt, boşalt. Abi yetmemiş ya. yetmiş tane almamız lazım. Of abi bizim restorandaki müşteriler coşuyor şu an. Açalım şurayı şimdi. Bir. İki. Hadi bakalım. Bam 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 nem nem nem. Hop. Ah. Bu da sonuncuydu. Şimdi şu yetmiş tanesini satalım. Bakalım kaç para tutacak. yüz yetmiş tuttu. Hop. Çıkalım. Şimdi beşinci kata. Tamam, düzenliyoruz. Arkadaşlar ses gelmesine bakmayın. İçeride benim kardeşim var yani. O ağlıyor şu an. Şöyle. Of, şu an burayı dağıttık abi. Dağıttık dağıttık dağıttık. Ne varsa koyuyorum. Pe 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 pe. Oy. Coştum ha. Uf, restoran coşuyor abi. Of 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 of. Abi fişeğe bağladım. Tamam. Şimdi ocaklar ocakları yerleştirebiliriz. Önce şu bulaşıklar. Bulaşıkları koyuyorum. Şöyle. Bir, iki, üç, dört. Ay yanlış.
Of, bu kadarmış. Bir tanesini yanlış koymuşum. Tamam. Şimdi şunları koyalım. Şuraya güzel bir şey alırız en sonunda. Arkadaşlar durun, hatta oraya çok güzel bir şey koyacağım şimdi. Bakalım zenginler gelecek mi? Hemen shopçu abimize gidelim. Abi hayırlı olsun diyoruz. Ve yapıştırdık, bizden günah gidelim yani. Yani öyle yapıştırınca bizden günah gider. Hop. Şimdi ne yapalım? Şurayı silecektik. Sildik. Ve bizden günah gidelim. Oğlum biz yaşıyor. Bizim bunlar da şaşıyor. Hatta durun şu ocakları da değiştirelim. Şunu alacağım şimdi ocaklarımızı. Gerçekten bizden günah gitti ha. Abi yapıştır gitsin ya. Ben kıyamıyorum bu paralara ya. Kıyarım ben bu paralara. Ben bu paraları kıyarım. Oğlum koş. Üst kata koş. Coş. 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 Bizden günah gider. Şunun yerine şey yapalım. Şimdi gidip bir tane daha yirmi olmasını bekliyorum. Yalnız çok aşçı ve garsonumuz var. Artık garsonlar, şefler baya pahalı ha. Çünkü çok ilerledik arkadaşlar, bakın. Görüyor musunuz aşçılardan ne kadar kaldı? Görüyor musunuz? Bakın bu sonuncu. elli levele kadar gidiyor aşçılar. Biz kaç leveliz? Biz daha yirmi sekiz leveliz. Ama bizden bazen günah gidebiliyor. Ben anlamadım. Bizden günah günah kalmaz.
Abi şimdi şu yirmi iki olacaktı. Bire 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 bire. Orada hadi abi ben sizi burada çalışın diye yaptım. Uf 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 uf. Uf abi şu da çok güzel olmadı mı ya? Ben şu an şu değerli şeyin üstündeyim. Uf, uf, uf. Gelin abi gelin. Oğlum gelin. Ben müşterileri selamlıyorum şu an. Hem müşteri ağırlıyorum hem de dans ediyorum. Şu an müşterilerin sinirlerini bozdum ya. Hop. Ben aldım ben aldım. Buyurun. Hanımefendiciğim. Hanımefendi. Buyurun. Tam. O böyle daha çok para kazanıyormuş ki. Dıt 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 dırırıt dıt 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 dıt. Abicim geçin abi. Gerçekten korktum ya bir anda. Şimdi buralar bitti. Şuradan ben bir tavuk götüreyim abi. Kaçıncı kat bu? Kaçıncı katın tavuğu? Kaçıncı katın tavuğu? Birinci katın tavuğu. Abi şuradan güzel bir kişi gelmedi yani bize. Şöyle zengin adam falan gelse zaten şaşıracağım da. Abi ben şurada kalayım da.
Ben şu an müşteri <laughs> selamlıyorum arkam dönük. Şuradan bir de. Baksanıza arkadaşlar bak. Görüyor musunuz? Bakın. Gördün mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Garson yoktu. Müşteriler buyurun. <laughs> Ben şu an üstten selamlıyorum. Üstten selamlayan kişi gör, görmedim demeyin arkadaşlar. Yani ben benim şansım da böyle yani kafese kısılmış. Arkadaşlar yani bendeki bendeki dans da böyle yani. İnanmazsanız bakın. Dik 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 dik. Abi gerçekten yakıştı. <laughs> Bir acemiye yakıştı bu bence. Ya arkadaşlar şöyle hareket etsin. Ben de şöyle bir izleyeyim konuşmadan birkaç saniye. Tamam mı arkadaşlar? Müşterileri selamlamayacağım. Hatta videoyu bitireceğim de arkadaşlar. Önce şuradan müşteri sayımıza bakıyoruz arkadaşlar. Öncelikle bakalım. Şimdi dur. Dans ederken gitti dans. Bakıyoruz. <laughs> Ben de bak. Ben de merak ediyorum ama. Abi on beş binden arkadaşlar. Arkadaşlar buna kim şaşamaz ya yirmi bine. Allah Allah. Bir aceminin restoranı. Bir aceminin restoranı. Arkadaşlar bakın şimdi videoyu bitireceğim ama çok güzel bir yerde bitireceğim bunu. Şu adam kaçıncı katta acaba? Sen sen saysan onuncu kattan birinci kata gider. Hemen şurada özel yeri arıyorum. Özel yer. Abi videoyu <laughs> bitirmek için özel yerimi arıyorum da. Şu on beş bin olmuş, otuz bine gelecek o. Abi şu özel yeri ben merak ediyorum. Hadi. Burada bitir, onu bulamazsam burada bitireceğim arkadaşlar. Neyse burada bitirelim çünkü hem bura güzel. Bence bitirmek için bura güzel bence. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ee, bu videonun da önce bir like'ını alırım arkadaşlar. Yani biz videomuzu sona erdirelim. Bunun devamını çekelim. Ee, şöyle bir bin like ya da yüz like gelirse ya da elli like gelirse bunun devamını çekeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.